Ebebek YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda anlaşmalı ve çekişmeli boşanma davası arasındaki farklardan bahsedeceğim. Öncelikle anlaşmalı boşanma davası tek celsede sona eren boşanma davası olarak bilinmektedir. Sadece bir duruşma sürer ve yaklaşık bir hafta ile bir ay kadar sürmektedir. Bu nedenle eşler tarafından boşanmaya karar verilmişse daha çok tercih edilen yöntem anlaşmalı boşanma davasıdır. Peki ikisi arasındaki fark nedir? Öncelikle anlaşmalı boşanma davası, eşler her ikisi de boşanmak istiyorsa, boşanmaya bağlı unsurlarda da anlaşmışsa bunlar nelerdir? Eğer müşterek çocukları varsa velayet, yoksulluk nafakası veya iştirak nafakası, maddi manevi tazminat, mal paylaşımı ve zinet eşyası yani düğünde takılan altınlar gibi konularda artık anlaşmışsa ve bu konularda da mutabıksa anlaşmalı boşanmayla anlaşabilirler. Ama anlaşmalı boşanmanın bir koşulu vardır. Bir seneyi doldurması gerekiyor. Eşlerin resmi nikah tarihinden itibaren bir sene dolmadıkça anlaşmalı boşanmaya başvurulamaz. Ama çekişmeli boşanma davası öyle değildir. Bir gün bile olsa, bir 6 saat de olsa, bir ayda olsa çekişmeli boşanma davası açılabilmektedir. Yalnız çekişmeli boşanma davası tek celsede sona ermez. Çekişmeli boşanma davasında dilekçeler aşaması vardır. Dilekçeler aşaması tamamlandıktan sonra ön inceleme duruşması, ön inceleme duruşmasından sonra da delillerin toplanacağı tahkikat aşamasına geçilmektedir. Ve genellikle çekişmeli boşanma davaları konusuna, iş yüküne göre değişkenlik gösterir ama genellikle 9 ay ile 1,5 sene arasında sürmektedir. Bu nedenle de genellikle anlaşmalı boşanmayla boşanmak ister çiftler. Yalnız anlaşmalı boşanma davası açtıktan sonra taraflar uzlaşamazsa, diyelim ki duruşmaya katıldılar ve o sırada bir protokolün maddesinde uzlaşamadılar. Daha önce anlaştılar ama sonrasında pişman oldu bir taraf ya da diğer taraf da başka bir hak daha istedi. Öyle durumlarda çekişmeli boşanma davasına dönüşecektir. Peki çekişmeli boşanma davası açılırsa anlaşmalıya dönebilir mi? Her koşulda dönebilir. Taraflardan birisi boşanmak istemiyorsa ya da taraflardan birisi boşanmaya bağlı olan bu saydığım nafaka, mal rejimi, tazminat gibi konularda anlaşamamışsa başvuruyorlar. Açıldıktan sonra taraflar bu konuda uzlaşmışsa anlaşmalı boşanma davasına dönüşebilir.
İkisi arasındaki farklar bu yöndedir. Ancak her iki dava açıldıktan sonra da diğerine dönüşebilir. Çekişmeli boşanma davasında duruşmalara katılma zorunluluğu bulunmamaktadır, avukatları varsa. Eğer avukat vekil temsili yoksa davacı mutlaka duruşmalara katılmalıdır. Anlaşmalı boşanma davasında her iki tarafın avukatı varsa yine de asiller, yani davacı ve davalı taraf duruşmada bulunmak zorundadır. Çünkü protokol maddeleri hakim tarafından tek tek okunacaktır. Her iki taraf boşanmaya mutabık mı, boşanmaya bağlı unsurlarda anlaşmış mı buna bakılacaktır. Böylelikle anlaşmalı boşanmada mutabıksa boşanmalarına karar verecektir. Süreçler bu şekilde işlemektedir. Her iki boşanma dava türünü de sizlere detaylıca anlattım.